Yerin yer olduğunda sularla kaplıydı her yer. Ne gök vardı ne de ay, ne güneş ne de bir yer. Tanrı uçar dururdu, insanoğluysa tekti. O da uçar dururdu, sanki Tanrı ile eşti. Uçar, hep uçarlardı, yer yoktu, konmazlardı. Tanrı idiler çünkü, ondan yorulmazlardı. Yoktu Tanrı'nın hiçbir işiyle düşüncesi, İnsanoğlunun ise durmadı hiç hilesi. Bir rüzgar çıkarmıştı suları kaynatarak, Tanrı'yı kızdırmıştı yüzüne sıçratarak. Sandı ki insanoğlu bununla bütün oldum. Ben çok güçlendim artık, Tanrı'dan üstün oldum. Ama nasıl olduysa sulara kaydı birden. Gömüldükçe gömüldü, denize daldı yerden. Tanrı'ya yalvarmıştı sularda boğulurken, kurtar beni ey Tanrı diye bağırırken. Tanrı insafa geldi, gitmedi üzerine. Dedi ey insanoğlu, çık suların yüzüne. Tanrı'nın buyruğuyla insanoğlu kurtuldu. Gitti Tanrı yanına, orada uslu durdu. Tanrı bir gün buyurdu, yaratılsın katı taş. Denizlerin dibinden nasılsa çıktı bir taş. Taş birden yüzerekten geldi Tanrı önüne. İnsanı da alarak çıktı taşın üstüne. Tanrı bir gün insana şöyle bir buyruk verdi. İn suların dibine bir toprak getir dedi. İnsan daldı sulara, aldı bir avuç toprak. Sulardan çıkıp verdi Tanrısına sunarak. Yaratılsın yer dedi. Tanrı sulara saçtı. Yeryüzü yaratıldı. Denizler karalaştı. İnsana şöyle dedi Tanrı ona bakarak. Dal suların dibine, getir yine az toprak. İnsan dedi, ben artık bu defada dalayım, kendi payıma olsun biraz toprak alayım. Daldı sular dibine bu düşünce üstüne. İki avuç toprakla çıktı sular yüzüne. Birini özü için soktu kendi ağzına, birini de uzatıp sundu gök tanrısına. Kendi kendine dedi, dur bunu saklayayım. Denizlere saçarak payıma yer alayım. Tanrı toprağı aldı, tutup sulara saçtı. Tanrı'nın isteğiyle birden yer kalınlaştı. İnsanın ağzındaki gizlice saklı toprak büyümeye başladı, boğazını sıkarak. Tıkadı nefesini, boğulur gibi oldu. Ölür gibi olurken etrafa koşa durdu. Oh, Tanrı'dan kurtuldum deyip düşünürken etrafına bakındı. Tanrı'yı hazır buldu. Boğulmak üzereyken becerdi demesini, ey Tanrı, gerçek Tanrı, ne olursun kurtar beni. Tanrı kızıp söylendi. Ne yaptın sen, ne yaptın? Saklayacağım diye ağzına toprak attın. Niçin böyle düşünce yer alıyor aklında? Toprağa nene gerek, saklarsın sen ağzında. İnsan dedi, ey Tanrı, düşündüm ben payıma, yerim olsun diyerek toprak aldım ağzıma. Tanrı insanoğluna tükür diye bağırdı. Tükürdü insanoğlu, tükürük yere dağıldı. Yeryüzü dümdüz iken kırışıp birden soldu. Sanki bitti yerlerden tepeler dağlar oldu. Tanrı bu hale kızıp insanoğluna döndü. Kötü düşüncen ile şimdi günahkar oldun. Bana kötülük için kötü hislerle doldun. Saklasın hep içinde senin halkın da sana, onlar da öyle olsun nasıl duydunsa bana. Benim halkımın ise düşüncesi hep arı, gözleri güneş görür, aydınlıktır ruhları. Gerçek Kurbustan diye adlandırırlar beni, erlik şeytan diyerek adlandırsınlar seni.
Benden suç saklayanlar senin halkın olsunlar. Günahkar olanlarsa senin malın olsunlar. Senin suçundan kaçan gelsin kul olsun bana. Günahından gizlenen gelip sığınsın bana. Günlerden bir gün idi. Tanrı dolanıyordu. Baktı bir ağaç gördü. Göğe tırmanıyordu. Garip bir ağaç idi. Dalsız budaksız idi. Tanrı bunu görünce kendine şöyle dedi. Çıplak kalmış bir ağaç, böyle dalsız budaksız. Zevk vermiyor gözlere, görünüşü pek tatsız. Tanrı yine buyurdu, bitsin dokuz dalı da. Dallar çıktı hemence, dokuzlu budağı da. Kimse bilmez Tanrı'nın düşüncesi neydi. Soylar türesin diye şöylece emir verdi. Dokuz kişi kılınsın, dokuz dalın kökünden, dokuz oymak türesin, dokuz kişi özünden. Bir gün Erlik Tanrı'nın yanına konmuş idi. Tanrı'nın karşısında çöküp oturmuş idi. Birçok gürültü geldi Tanrı'nın sarayından. Bu ne diyerek Erlik ölmüştü merakından. Bunu duyunca Erlik hemen sordu Tanrı'ya. Nedir bu gürültüler? Geliyor dışarıya. Tanrı dedi, ne olsun sen de hansın ben de han. Onlar benim ulusum, benim emrime bakan. Şeytan bunu duyunca birdenbire sevindi. Bu ulusu bana ver, ne olur Tanrı dedi. Şeytanın bu sözünden Tanrı sezmişti işi. Hayır veremem sana deyip bitirdi işi. Şeytan bunu duyunca dalmış bir düşünceye. Kendince plan yapıp başlamış hep hileye. Ne eder eder elbet ben bir yol düşünürüm. Tanrı'nın ulusunu ben yerinde görürüm. Varmış yola koyulmuş, uzun uzun yürümüş. yetmiş bir günde bulmuş ama çok şeyler görmüş. Bakmış Tanrı'nın halkı kimi insanlar gibi, kimi yaban hayvanı, kimi de kuşlar gibi. Şeytan sormuş kendine, Tanrı bütün bunları ne yaptı, nasıl aldı, almalıyım şunları. Bu da benim isteğim, ne edip almalıyım? Bütün bu ulusları ulusum yapmalıyım. Böyle söyleşen şeytan kendi kendine sorar. Ne yiyip ne içerler, neyle bunlar yaşar? Bakmış ki halk toplanmış bir ağacın yanında, meyve yiyip dururlar ağacın tek dalında. Yemiyormuş hiç kimse karşıki dallarından, meyveyle doluyken geçmezmiş yanlarından. Şeytan bunu görünce şaşırmış doğrusu bu. Demiş bari sorayım, nedendir acaba şu? Şimdi gördüm buradan sizlere bir bakınca, niçin sizler yersiniz şu dallardan yalnızca? Tanrı'nın ulusundan biri de şöyle demiş, bu dallardan yiyoruz, Tanrı bu emri verdi. Biz onun kullarıyız, Tanrımız böyle dedi. Tanrı bize dedi ki, görün şu dört budağı, yemeyin hiçbirinden, değdirmeyin dudağı. Dedi gün doğusunda beş dal uzanıyor ya, sizin aşınız olsun, uzanın bu meyvaya. Bunu diyen Tanrımız çıkıp göklere gitti. Bu ağacın dibine bir iti bekçi dikti. Giderken ite dedi, sakın uyuyup kalma. Eğer şeytan gelirse sakın onu bırakma.
Bekçi itin yanına bir de yılan vermişti. Yılana da ayrıca şöyle tembih etmişti. Eğer şeytan gelirse sok hemen sen şeytanı. Ayrıca tembihledi hem iti hem yılanı. Dedi gün doğusunda uzanan şu beş daldan kim ona yanaşır da alırsa meyvelerden. Uzak tutun onları, dala yanaştırmayın, bu dallardan birine hiç el uzattırmayın. İşte ne yapalım biz, bu beş daldan yiyoruz. Tanrı'nın emri böyle, buyruğa uyuyoruz. Şeytan bunu duyunca ağaca doğru vardı. Törüngeyi adlı biri halk içinde yaşardı. Şeytan ona yaklaştı. Kurnazca şöyle dedi. Tanrı size demiş ki beş dala uzanmayın. Sizin hakkınız yok mu? Yalana inanmayın. Bu beş dallık meyveyi yasak etmişmiş size. Bu nasıl bir söz imiş? İnanmayın bu söze. Bu büyük bir yalandır. Gerçekle ilgisine dört daldan yenmez diye kim demiş kendisine? Şeytan bunu söylerken yılan uyuyor imiş. Dışarıda olanları sezip duymuyor imiş. Şeytan girmiş yavaşça ta yılanın içine. Akıl vermiş yılana ne uygunsa işine. Demiş yılan uyuma, tırman da çık ağaca. Yılan başlamış birden tırmanmış sık ağaca. Bu yasak meyvelerden ilk defa yılan tatmış. Şeytanın arzusuyla kendini kötü yapmış. Hani Törüngeyi adlı bir er kişi vardı ya, vurulmuştu gönülden Eci adlı bir kıza. Yasak meyve yer iken bağırmış şöyle yılan: Eci ile Törüngey, siz de yiyin bunlardan. Törüngey akıllıydı, dedi yemem onları. Biz nasıl yeriz onu, yemek yasak bunları. Tanrı bize buyurdu yemeyin ondan diye. Ben ağzıma vuramam, sen bana versen bile. Yılan bunu duyunca olmayacak bu baktı. Bir parça meyve alıp Eci kıza uzattı. Eci meyveden alıp yardı ikiye böldü. Meyvanın sularını yavuklusuna götürdü. Tüm bu çağlardayken insanlar tüylü imiş. Bu meyveyi tadınca tüyler dökülüvermiş. Kalmışlar her ikisi de tüysüz donsuz apayaz. Utanmış aramışlar saklanacak yer biraz. Hemen kaçmış birisi bir ağacın ardına, öbürününse koşmuş bir gölge yardımına. Tanrı çıka gelmiş, bakmış herkes dağılmış, Törüngeyi, Törüngeyi, Eci diye çağırmış. Neredesiniz diye de Tanrı aramış yine, insanlar cevap vermiş bu soru üzerine. Biz ağaçlardayız ama gelmeyiz size biz. Tanrı demiş Törüngey, ne yaptınız böyle siz? Erkek demiş ey Tanrı benim yavuklum kandı, yasak olan meyveyi dudaklarıma bandı. Tanrı dönmüş kadına, şöyle demiş Eci'ye, ben neler duyuyorum, nedir yaptığın böyle? Kız da demiş ey Tanrım ben bakmadım meyveye, yılan söyledi bana bu meyveyi ye diye. Tanrı yılana demiş uymadın sen sözüme, yılan boynunu bükmüş, şeytan girdi özüme. Bilmedim nasıl oldu, gittim şeytan izine. Tanrı da şaşmış kalmış şeytanın hilesine. Tanrı demiş ey yılan şeytan senin içine nasıl oldu da girdi, uydun şeytan işine. Yılan demiş ey Tanrı düşmedim ben peşine, sendeydi kulağım hazırdım her sesine. Ben burada uyurken şeytan bana sokulmuş, içime girerekten beni bu hale koymuş. Tanrı dönmüş köpeğe, ey köpek sen ne yaptın, şeytanı tutmadın mı, neden uyuyup yattın? Köpek demiş vallahi şeytan nedense benim gözüme görünmedi, nasıl onu göreyim?
Bunları duyan Tanrı yılana demiş bir yol. Ey yılan, bundan sonra şeytanın kendisi ol. İnsan düşmanın olsun, öldürsün canın alsın. Kötülük timsali ol, adın da öyle kalsın. En çok kadına kızan Tanrı şöyle söylemiş. Vefasızlık örneği ey Ece adlı kadın. Şeytan sözüne kandın, onun aşına bandın. Benim yeme dediğim meyveyi alıp yedin, üstelik eşine de al da bunu ye dedin. Bundan sonra çocuğu hep kadınlar doğacak. Doğum ağrılarıyla ızdıraplar boğacak. Tanrı erkeğe dönüp ona da şöyle demiş. Sen de kadına uydun, tuttun şeytan sözünü. Şeytan aşını yiyip kaybettin sen özünü. Benimkini tutmadın, şeytan sözünü tuttun. Yerini bende değil, şeytan yanında buldun. Bana kulluk etmeyen ışığımla dolamaz. Benim sözümden çıkan rahmetimi bulamaz. Senin yerin ben değil, karanlık yerler olsun. Kalbin aydınlık değil, karanlıklarla dolsun. Bilirsiniz pekala şeytan benim düşmanım. Şeytanla dostluk ettin, utan oldun düşmanım. Nedir senin yaptığın, reva gördün bana. Senin bu yaptığını düşmanlar yapmaz sana. Eğer yemeseydin sen şeytanın bu aşını, benim sözümü tutup çevirseydin başını. Olurdun eş, arkadaş, Tanrı yanında ergeç, şimdi artık kendine, kendi öz yolunu seç. Sizler çocuk doğurun, türetin soyunuzu. Dokuz kız, dokuz oğlan türetsin boyunuzu. Ben payıma yaratmam faydasız insanoğlu, şeytanın arkadaşı, vefasız insanoğlu. Şeytanın meyvasına kanan sen insanoğlu, şeytanın duasını alan sen insanoğlu. Tanrı döndü şeytana, kızarak şöyle dedi. Sen nasıl aldatırsın insanı böyle dedi. Şeytan Tanrı'ya bakıp küstahça cevap verdi. Ulusundan ver diye rica ettim ben sana. Bu ricamı tutmadın, sen vermem dedin bana. Ben de hırsızlık ettim, kandırıp yine çaldım. Atla kaçanı bile düşürüp yine aldım. Kalbine fesat soktum, rakı içki içenin, dayakla canın aldım, insanla dövüşenin. Suya girenlerin de hakkını alacağım, su dibine daldırıp canını alacağım. Ağaca çıkanların, kayaya çıkanların ayağını kaydırıp ölüme atacağım. Şeytanın bu sözüne Tanrı da şöyle dedi. Bir kat var sana göre, üç kat yerin dibinde. Ne ay var ne de güneş karanlıklar içinde. Seni gökten aşağı sürüp indireceğim. Seni yerin altında tutup sindireceğim. Bundan sonra da Tanrı insana şöyle dedi. Bekleme benden yemek, benden artık yardım yok. Kendiniz çalışınız, aşınızı yapın çok. Bundan sonra ben size görünmem artık bitti. Benim elçim May-tere sizinle yere gitti. O artık ne gerekse sizlere öğretecek, bana elçim olarak haberi iletecek. Gönderdi Maytere'yi, Tanrı gitti katına. Öğretti ne gerekse insanın hayatına. Arpalı kara ekmek, şalgam aşıyla doyduk. Tanrı aşı yerine türlü soğanı koyduk. Günün birinde şeytan Maytere'ye giderek ne olur ey May-tere, ne olur benim için, Tanrı'ya yalvarıver, varıver benim için. Kurtulur da çıkarım belki Tanrı katına, belki de kavuşurum göklerin hayatına.
May-tere kabul etti. Tanrı katına vardı. altmış iki yıl derler. Tanrısına yalvardı. Tanrı gelip insafa şeytana şöyle dedi. Ey şeytan, bana eğer düşmanlık yapmaz isen, insanlara hoş bakıp kötülük saçmaz isen, affettim haydi seni, katımda otur dedi. Tanrı'nın affı ile şeytan göklere gitti. Tanrı'ya vardı bir gün, şöylece rica etti. Ne olursun ey Tanrı, ben de gökler yapayım. Kut ver bana ne olursun, payıma gök alayım. Bu rica üzerine kut verdi Tanrı ona. Dedi sen de gökler yap, al kendi hesabına. Şeytan kutu alınca kendine gökler yaptı. Gökler şeytanla doldu, cinlere köşkler yaptı. Ayrıca göklerde de kutsal kişiler vardı. Tanrı'ya yardım eder, semada dururlardı. Mandı-Şire'ydi biri, düşünüp durdu birden. Şeytanları görünce kalbi buruldu birden. Bu ne kötü düzendir, şeytanlar hep azarlar. Tanrı'nın insanları yeryüzünde yaşarlar. Şeytanın adamları gökyüzünü basarlar. Tanrı'ya doğrusu bu mandı-şire darıldı. Düşman oldu şeytana, harbe hazırlanıldı. Şeytan da karşı geldi, vuruştular bir zaman, Mandı-Şire'yi yaktı, ateş püskürdü şeytan. Mandı-Şire kaçarak yüzün Tanrı'ya sürdü. Onun haline baksan Tanrı sorarak güldü. Dedi ey mandı-şire, bu gelişin nereden? Mandı-Şire dert yandı, sordu bu düzen neden? Ey Tanrım şöyle bakın, bu ne kötü düzendir. Anlatayım size bir, beni en çok üzendir. Şeytanın adamları gökte hayat sürerler, Tanrı'nın insanları kara yerde tünerler. Ben atıldım şeytanı gökyüzünden kovmaya, anladım ki bende güç yok onları boğmaya. Mandı-Şire'yi duyan Tanrı doğrulup dedi. Korkma ey mandı-şire, benden kuvvetlisi yok. Şeytanın gücü şimdi elbette senden çok. Her şeyin zamanı var, bu çağ bir gün gelecek, bugün git mandı-şire diye Tanrı diyecek. Bekledi mandı-şire, yata yata yıl geçti. Bir gün uykudayken güzel bir rüya seçti. Düşündü mandı-şire, o gün mü geldi diye, şeytanla vuruşacak hoş gün mü geldi diye. Demişti hani Tanrı, elbet bir gün gelecek, mandı-şire git hemen diye Tanrı diyecek. Beklediğim o günler artık gelmiş olmalı. Aradan yıllar geçti, zaman dolmuş olmalı. Gerçekten Tanrı onu görerek şöyle dedi. Ey mandı-şire, artık sen bugün varacaksın. Göklerden onu kovup yerlere atacaksın. Muradına kavuşup onları kovacaksın. Ondan kuvvetli olup çok güçlü olacaksın. Kutladım kutla seni, güçlüdür benim kutum. Her işte sana yetsin, sendedir hep umudum. Duyunca mandı-şire güle güle katıldı. Bu ne biçim güç diye sormak için atıldı. Ne okum, ne okluğum, ne tüfeğim var benim. Ne kargım, ne mızrağım, ne kılıcım var benim. Yalnız var yalın kolum, biliyorsun ey Tanrım. Bir kolun kuvvetiyle ben ona ne yaparım? Tanrı dedi ne ile gitmek istersin ona? Mandı-şire söz aldı, dedi ki Tanrısına. Benim hiçbir şeyim yok, göreceğim ben onu. Kendi öz ayağımla tepeceğim ben onu. Kendi kollarım ile ben onu tutacağım, havaya kaldırarak onu fırlatacağım.
Tanrı dedi, al şunu, al bu mızrağımı al. Şeytanı görünce de mızrağımı ona sal. Mandı-şire alınca bu mızrağı eline, göklere çıkıp daldı, gitti şeytan iline. Erliği buldu yendi, şeytanı yakaladı. Gökte neyi var ise hepsini parçaladı. Şeytanın her şeyini göklerden yere attı. Şeytan bunu görünce kendi de gökten kaçtı. Bundan önce dünyada ne kaya ne taş vardı. Ne şimdiki gibi de yükselen bir dağ vardı. Şeytanın göklerinden düşen parçalar ile dünya karışmış oldu. Kayalar taşlar ile. Dünyanın her tarafı dağla tepeyle doldu. Dağların her yanı da yamaçlı sarp dik oldu. Dümdüz iken dünyamız dünyaya olan oldu. Tanrı'nın yarattığı hep böyle yaman oldu. Şeytana tabi olan kim varsa attı gökten. Kimi suda boğuldu, tümü gökten düşerken. Kimi düştü sığıra, boynuzlarında öldü. Kimi düştü ağaca, budaklarında öldü. Kimi de taşa çarptı, insanlara kimisi, elhasılı öldüler, ne var ne yoksa hepsi. Şeytan Tanrı'ya vardı, gökte bir yer diledi. Benim gökte nem varsa yıkıldı gitti dedi. Ne olursun ey Tanrı, küçük bir yer ver bana. Tanrı şeytana dedi, yok veremem ben sana. Şeytan dedi, ey Tanrı küçücük bir yer olsun, tarla yapayım ondan, benim de tarlam olsun. Tanrı dedi, olamaz. Erlik dedi, bir yer ver bana, yalnız beş kulaç olsun. Tanrı vermedi ona. Şeytan baktı olmuyor, gitti bir sopa buldu. Sopayı yere sokup sonra Tanrı'ya sordu. Tanrı bana bu kadar yer ver, başka istemem. Sopanın ucu kadar olsun, fazla istemem. Tanrı gülerek dedi, haydi bu yeri alın, daha fazla değil ha, ucu kadar sopanın. Şeytan yine başladı kurma yuvasını, yaymaya başlamıştı kötülük havasını. Şeytanın niyetini Tanrı görüp anladı. Tanrı kızıp bağırdı, sesi gökte çınladı. İn yerin ta dibine, in artık in, buradan in. Neyin var neyin yoksa al tümünü buradan in. Kur yerin en dibinde, ne istersen kendine, topla damın deveni, in yerin en dibine. Kendine ne istersen ordunu askerini, kur yerin en dibinde sarayını kaleni. Sönmez ateş alevi göklerde hiç sönmesin, ne güneş ve ne de ay gözüne görünmesin. Yerin en diplerine seni kapatacağım, bil ki seni kıyamette ancak çağıracağım. Yaşarsın ışığımla, iyilikte yürürsen, kat kat indireceğim, kötülükte yürürsen. Bil bunu, sonun böyle. Şeytan dedi, ey Tanrı, düşündüm ki alayım ölüleri yanıma, yer altına varayım. Tanrı dedi, olamaz, ölüleri veremem. Şeytan eline verip kötülükler edemem. Şeytan dedi, ey Tanrı, ne aile ne halkım var yerin diplerinde, ben nasıl yaşayayım? Tanrı dedi, ey şeytan, ne sorarsın bunu sen? Kut bile verdim sana, insan yarat istersen. Kutu alınca şeytan çekildi dünyasına. Şeytan yaptı bir körük bir kerpeten yanına. Eline çekiç alıp vurdu örse bir defa. Tam çekicin altından fırladı bir kurbağa. Bir vurdu yılan çıktı, kıvrılarak kayboldu. Bir vurdu ayı çıktı, kaçıp toz duman oldu. Bir vurdu domuz çıktı, domuzun en vahşisi.
Bir vurdu albız çıktı kötü ruhun saçlısı. Bir vurdu şulmus çıktı kötülükleri saçtı. Bir vurdu deve çıktı Tanrı'nın sabrı taştı. Tanrı kızarak geldi topladı neyi varsa. Kerpeten, çekiç, körük gibi ne şeyi varsa. Hepsi birden toplanıp ateşe atılmıştı. Körüğün alevlerinden bir kadın fırlamıştı. Kerpetenle çekiçten er kişi türemişti. Tanrı kızıp kadının yüzüne tükürmüştü. Kadın kuş oldu uçtu, kordoy derler bu kuşa. Kokutur bataklığı, köpek avlar bu kuşa. Erkek de bir kuş oldu, adına derler yalban. Bacakları çok uzun, şekli ise çok yaman. Bu çok garip bir kuştur, nedense yok elleri. Arar bulur neredeyse atılmış çizmeleri. Bayıldığı tek şeyi topuğu kemirmektir, evdeki pisliklerse ona güzel yemektir. Tanrı halkına dönüp nasihat verdi şöyle. Davar yaratı verdim, aş olsun diye size. Dünyada akıp giden suları yine size. Arı ve duru yaptım, içiniz diye size. Yardım edin diyorum size yardım ederken. Gidiyorum şimdi ben, dönmem artık pek erken. Sonra yardımcı olan ruhlarına da döndü. Bu senin görevindir ey Şalyime, dinle sen. Rakı içip de sarhoş olanları koru sen. Küçücük çocukları, kuzuları koru sen. Küçücük buzağıları, toy tayları koru sen. Sen koru insanları, iyi ölümle ölen. Kabul etmem kim varsa kendisini öldüren. Tanrı'ya hizmet için, Hakan'a hizmet için, harpte savaşıp ölen, hizmette ölmek için. İnsanları sen topla, bana getirmek için. Şeytanı senden uzak, ırak yerlere sürdüm. İnsanoğlu bunu bil, mutluluk olsun diye. Şeytan gelirse sana yemek istemek için, korkma ver kendi aşın, iyilik olsun diye. Eğer gelirse şeytan sana aş vermek için, bil yapıyor bu işi kötülük olsun diye. Şeytan aş veriyorsa düşün bu veriş niçin. Arzuluyor bil seni, ulusum olsun diye. Unutma bu sözümü, adımı her an için, büyük tanrı başında Hakan'ın olsun diye. Adımı andıkça sen ulusum olacaksın. Bana tabi kaldıkça kut bulup dolacaksın. Çok uzak ülkelere ben şimdi gideceğim. Unutma çok geçmeden ben yine döneceğim. Tanrı hiç gelmez diye aklını bozmayasın. De Tanrı gelecektir, bunu unutmayasın. Görür benim gözlerim bütün iyilikleri, gözümden de hiç kaçmaz silin kötülükleri. Dünya ulusu için tayin ettim yerime. Size baksın yapkara, mandı-şire şal yime. İnsanlara iyi bak ey yapkara yapkara. Şeytan bir gün gelirse bil ki ruhu kapkara. Ölen insanlarımın ruhunu çalacaktır. Kendi ulusu için yurdunu alacaktır. Varma sakın üstüne Mandı-Şire'ye söyle. Mandı-Şire kutludur, onu o yener böyle. Dedi ey Bodo Sunkü, bekle ayla güneşi. Mandı-Şire sen de bak, sakla ayla güneşi. Fenaları iyiden sen uzak tut May-Tere. Düşmanları kamimden sen de ey Mandı-Şire.
Benim adımı hep an, tenine güç geldikçe, başkasına yaptırma kötü şeyi bildikçe. Ölenlerin mirası herkese eşit olsun, fayda bulsun öksüzler, herkesle eşlik bulsun. Adı çıkmışsa eğer bir Hakan iyi diye, sen sanma inanma hiç halkı da iyi diye. Öğret insanlara sen her dem iyi olmayı, öğret oltayla balık, ağla balık tutmayı. Hayvan beslemenin de öğret yolu ne ise, öğret sincap tutmayı, yapsınlar bir elbise. Sevk et insanları hep yollara senden iyi, ben varmışım gibi eğit hep, hem benden iyi. Tanrı bunları demiş, oradan uzaklaşmıştı. Mandı-şire dünyada yapayalnız kalmıştı. Bir çengel bulup hemen oltaya çengel taktı. Kendiri eğirerek bir ağı kendi yaptı. Bir de kayık yaparak onlarla balık tuttu. Balığı çok olmuştu, artık kendi mesuttu. Barutu icat edip tüfekle atıverdi. Tüfeğini kullanıp sincap avlayıverdi. Her şey iyi gitti Tanrı'nın sözü ile, her iş yolunda gitti. Tanrı öğüdü ile her şeyi yapabildi, her şeyi bulabildi, aç kalmadı Tanrı'dan, her şeyi alabildi. Mandı-şire dedi ki yine günlerden bir gün bir rüzgar beni alıp uçuracaktır bugün. Gerçekten bir rüzgar geldi, Mandı-Şire'yi aldı, girdapları içinde uçurup göğe saldı. Bunu gören Yapkara Mandı-Şire'yi dedi. Tanrı kendi payına alarak bizden gitti. Onu aramam artık çünkü göremem artık. Tanrı'nın tek elçisi şimdilik benim artık. Sanki yeniden doğdum, geriye yeni döndüm. Tanrı'nın elçisiyim, dünyaya yeni döndüm. Sakın yoldan çıkmayın, Tanrı'dan öğrenilen kuvvetin aslı budur. Tanrı'dan bize gelen diye öğütler verdi, sonra da çıkıp gitti. Evet, Radlof biraz uzun bir destan ki çok da detaylı. O yüzden en çok Radlof'tan yararlanıyoruz zaten. Yaratılışı, ilk insanı, meyve bahçesi, gene İslam'dan hatırlayacağınız üzere. Mandı-Şire'den, Yapkara'dan, Tanrı'nın insanlara kızmasından, şeytanın amacından, aralarındaki kavgadan, hepsinden açık ve ayrıntılı bir şekilde anlatıyor bu destan. Bu destanın özelliği bu. Türk mitolojisinde anaerkil dönemin bitişi adlı videomda demircilikle birlikte anaerkilliğin bitmesi ve Umay'ın Albız'a dönmesi, hatırlarsanız bundan bahsetmiştim. Destanda fark ettiyseniz Erlik'in kut aldıktan sonra Ülgen'den eline çekiç alıp örse vurdukça kurbağa, yılan, domuz, albız gibi yaratıkları çıkarması güzel bir detay. Bu destan üzerine de ayrıntılı bir şekilde konuşacağız zaten. Fakat gerektiğinde geri dönüp bakabilirsiniz diye bunu seslendirmek istedim. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.